yirmi üç Nisan'da kutlamaların çocuk seslerinin yerini sessizlik aldı. Kütahya'da Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı sokağa çıkma kısıtlaması gölgesinde geçti. Bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, ancak sokağa çıkma kısıtlaması nedeniyle etkinlikler sadece çelenk sunma töreniyle sınırlandırıldı. seksen iki saat sürecek sokağa çıkma kısıtlaması kapsamında da cadde ve sokaklar boş kaldı. Bu hafta uygulanan üç günlük sokağa çıkma kısıtlaması sürüyor. Perşembe günü saat on dokuzda başlayan kısıtlama nedeniyle vatandaşlar evlerine çekildi. Öğrenciler de evlerin pencere ve balkonlarını balon ve Türk bayraklarıyla süsledi. Belediye hoparlöründen yirmi üç Nisan'a özel şarkılar çalındı. Polis ekipleri farklı noktalarda denetimlerini sürdürürken cuma namazı için yürüme mesafesindeki camilere gidenler dışında caddeler boş kaldı. Kısıtlamadan dolayı Kütahya Tarihi Ulu Camii'de az sayıda katılımla cuma namazı kılındı.
Aklımıza inmesi demek, Kur'an'a göre düşünelim. Kur'an'a göre akledelim.